Evet, merhaba arkadaşlar. Daha önce birçok yayında veya Instagram'da canlı yayında falan sizlere noter onaylı defterle ya da onaylı defterle ilgili bilgilendirme yapmıştım. Fakat artık spesifik konularla ilgili kısa kısa ve ayrıntılı videolar çekmeye karar verdik. Şimdi biliyorsunuz iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin tespit ve öneri defteri, yani bu bir iş güvenliği uzmanın olmazsa olmazlarındandır. Şimdi arkadaşlar Instagram'dan <clears throat> neleri merak ediyorsunuz bu defterle alakalı diye sorular sorduk. Gerçekten kaliteli sorular geldi. Bizler hem bu soruların üstünden hem de kendimize anlatacaklarımı anlatacağız. Şimdi birincisi şunu söyleyelim. Şunu yapmaya çalışın arkadaşlar. Bir yerle sözleşmeye vardıysanız eğer, yani sözleşme yaptıysanız işe başlamadan önce bu defterin temin edilmiş olmasını isteyin. Yani siz işe başladığınızda bu defter hazır olsun. Şimdi burada benzer sorular da var. Arkadaşlarım birisi bu defteri kim temin eder demiş. Ben bir takım soruları birleştirerek hem de anlatım içerisinde anlatmaya çalışacağım. Daha ayrıntılı ve anlaşılır olsun diye. Şimdi bu defter nereden alınır? Ofis kırtasiyelerinden. Bunları şunun için anlatıyorum. Çünkü işverenler genelde bize soruyor. Şimdi ben bunu nereden alayım? Daha önceden almamış kimseler varsa ofis ürünleri satan kırtasiyelerde bu defter hepsinde vardır. İş sağlığı ve güvenliğine ilişkin tespit ve öneri defteri ya da kısaca tespit ve öneri defteri derseniz bu defteri ofis kırtasiyelerinden alabilirler. Kim alır? İşveren. Bu defterin, şimdi ilgili yönetmelikleri de okuyacağım. Bu defterin alınması, onaylatılması bizimle hiçbir şekilde ilişkisi yok. Muhafazası, saklanması, İş sağlığı ve güvenli hizmetleri yönetmeliği madde 7 var. Ben her zaman dediğim gibi yönetmeliklere bakarak konuşulması taraftarıyım. Çünkü biz yönetmelikler üstünden iş yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi burada bakın ne diyor 5. paragraf. 3 nüshalı tespit ve öneri defterinin, onaylı defterin imzalanması ve düzenli tutulmasından işveren yükümlüdür. Bakın birincisi bunun muhafazası ve düzenli tutulmasından işveren yükümlü. Teftişe gelen müfettişlere her istediğinde işveren onaylı defteri göstermek zorundadır. Bakın bunun temini, onaylatılması, muhafazası işverene aittir. Müfettişler geldiğinde de yönetmelik 7. madde iş sağlığı ve güvenli hizmetleri yönetmeliği 7. madde 5. paragraf.
Şimdi defteri aldılar ofis kırtasiyelerinden işveren. Bize diyor ki nereden onaylatacağım? Şimdi gene aynı maddenin 3. paragrafı onaylı defter işverenin bağlı bulunduğu çalışma ve iş kurumu il müdürlüklerinde veya noterde onaylatılabiliyor. Şunu söyleyeyim, noter tabii ki ücretli yapıyor. Yani rakamlar diyelim 50 lira ile 100 lira arasında notere göre değişiyor mu bilmiyorum ama ortalama ben 70-80 yeni zamlarla halini bilmiyorum ama bilmenizde fayda var. Bizi ilgilendirmiyor zaten. İşverene şunu söyleyeceksiniz. Defterle beraber ticaret sicil tasdiknamesi diye bir şey var. Bunu muhasebecilerden temin edebiliyorlar. Bazı noterler vergi levhasıyla gelindiği zaman işveren kendisi gelirse şahıs firmalarında özellikle vergi levhasıyla birlikte de hazırlıyor. Noter veya da İl Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü bağlı bulunduğu tabii yer bunu onaylıyor. Dediğim gibi İl Müdürlüğü, İş Kurumu İl Müdürlüğü ücretsiz yapıyor bildiğim kadarıyla. Noter tabii ki ücretli yapıyor. Tek farkı bu. Şimdi şunu unutmayın. Bunun temini, muhafazası, müfettişler geldiği zaman gösterimi evet işverene ait. Ama kesinlikle bugüne kadar edindiğim tecrübeler, ben dediğim gibi her zaman size evet yönetmelikleri, evet işleyişi anlatmaya çalışıyorum ama edindiğim tecrübeleri veya duyduğum şeyleri de anlatmaya çalışıyorum. Yani size anlattığım şeyler birebir benim başıma geldi demek değil. Arka sahalardan aldığımı da sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi iki tane bu konuyla alakalı ayrıntı söylemek istiyorum. Bir, işe başladığınız işveren hale temin etmiyor. Ya bir defa bu konuda ısrarcı olun. Çünkü bir iş güvenliği uzmanının bu kimlik kartıdır. Yaptığınız işleri, yapacağınız işleri bu defter gösterir. Bizi korur. Şimdi yok farz edelim almadı. Bugün yarın oyalıyor sizi. Arkadaşlar o zaman bol bol tutanak tutacaksınız. Bol bol. İşverene de imzalatacaksınız tabii ki. Ya en azından onlarla desteklemeye çalışın. Şimdi peki bizim iş güvenliği uzmanlarının bu noter onaylı defterle bağları nedir? Şimdi iş güvenliği uzmanlarının görev, yetki ve yükümlülükleriyle ilgili yönetmeliğe bakın. Orada madde 11 4. paragrafta iş güvenliği uzmanları görevlendirildiği iş yerlerinde yapılan çalışmalara ilişkin tespit ve tavsiyeler ile. Şimdi bu yönetmeliği okurken buradan gelen sorular da var. Yaptığımız şeyleri mi yazacağız diye soru var mesela. Bakın ne diyor? Tespitleri ve tavsiyeleri, yani ileriye dönük de şeyler yazabiliyoruz. İle parantez içerisinde İGU'nun görevleri var. 9. maddede aynı görevin bu görevlerin kapsamındaki belirtilen hususlara ait faaliyetleri iş yeri hekimi ile birlikte yapılan çalışmaları ve gerekli gördükleri hususları onaylı deftere yazar. Şimdi burada bize iş güvenliği uzmanlarının noter onaylı defterle ilişkisinden bahsediyor.
Şimdi tekrar çok hızlı kısaca geçiyorum. İşveren temin edecek, işveren muhafaza edecek. Şimdi defteri en son kısımda size ben birinci sayfaya bu kullanmadığım bir defter alındı. Sonra bir şeyler oldu. Defter kaldı. Defteri kabaca göstereceğim. İlk sayfayı yazdım sizler için hem de tecrübe olsun diye. Şöyle kabaca bakarsak bakın 3 nüshadan oluşuyor. Beyaz işverene aittir. Otokopili dediğimiz iki tane de sayfası var. Bunun birisini iş yeri hekimi alır, birisi iş güvenliği uzmanı alır. Mutlaka alın. Bakın mutlaka. İmzalanmasıyla alakalı şeyler var. Onlar için o daha ziyade sorularla. Şimdi arkadaşlardan gelen çok güzel sorular var dediğim gibi. Yönetmeliklere dayanarak bunun yeri nedir, neler yapılması gerektiğini kısaca anlattım. Nereden temin edildiğini de anlattım. Şimdi birinci sorumuz zaten defteri kim temin ederdi? Bunu söyledik. Arkadaşlar bulaşmayın. Bu tür şeylerin eğer ameleliğine başlarsanız ister OSGB istesin bunu ister direkt benim gibi bireysel yapıyorsunuz. Firma istedi. Bu tür şeylerin ameleliğine girerseniz altından kalkamazsınız, onu söyleyeyim. Bu defteri işveren temin edecek. Nokta. Bitti. Defteri kim temin eder diye bir soru vardı. Onaylatılması da işverene aittir. Şimdi ikinci güzel soru ilk sayfa ve hitap şekli. Şimdi ilk sayfayla alakalı ben doldurdum. Dediğim gibi videonun son kısmında kamerayla çekeceğiz direkt zaten sayfayı. Hitap şekli, ben her zaman şunu söylüyorum. Ben anlaşılır. Çünkü arkadaşlar kültür düzeyi, bilgi düzeyi veya konuyla alakası çok çok farklı eşikteki insanlara hitap ediyorsunuz. Dolayısıyla çok net, çok anlaşılır ve ricalı emir içeren, ya örnek veriyorum. Bugün şantiye ziyareti yapıldı. Birkaç tane basit örnekle söyleyeyim. Bugün şantiye ziyareti yapıldı. İşte iki işçinin baret takmadığı gözlendi. Çalışanlar uyarıldı. İşverene de çalışanların kişisel koruyucu donanımlarını uygun kullanımı hakkında denetlemesi ve gözetlemesi tebliğ edildi. Ya bir nevi arkadaşlar dilekçe şeklinde ama anlaşılır. Lütfen çok karmaşık, çok garip garip şeyler yazmayın. Anlaşılır şeyler yazın. Yani ricalı emirli olsun mutlaka. Ricalı ve emirli. Çünkü siz bakanlık adına yönetmeliklere dayanarak karşı tarafa düzeltme tebliğ ediyorsunuz. Şimdi bir başka soru, yanlış yazınca ne yapılır? Arkadaşlar bu resmi defterdir. Sakın sayfaları yırtmayın. Şimdi eğer burada bakarsanız biraz sonra dediğim gibi göstereceğim ama her sayfa noter tarafından bunlar numaralandırılır. Bakın her sayfada onaylıdır.
Ayrıntılı biraz sonra yazdığım sayfada onu da göstereceğim ama şunu bilin. Her sayfa numaralıdır ve her sayfa resmi delil ve resmi kağıttır. Bunları yırtamazsınız. Daksil de yapılmaz. Ne yaparsınız? Üstüne çizgi çekin. Neticede yanlış yazdın derken yani çok hani abes bir şey de yazacak haliniz yok. Örnek veriyorum. İskele yerine işte korkuluk yazmışsınızdır. Üstünü çizin. Şimdi ne yapıyoruz? Yanlış yazdık. Yani üstünü çizip altı düzgün yazın. Ama sakın koparmayın. Çizip devam edin. Başka bir soru. Her yazdığımızda yönetmeliklerden belirtmeli miyiz? Şimdi bakın şunu unutmayın. Biz neticede orada kanunları, yani çalıştığımız yerlerde kanunları temsilen bulunuyoruz değil mi? Dolayısıyla yani bizim yazdığımız şeylerin kanunen dayanağı olması lazım. Ben diğer konularla alakalı da arkadaşlara sahalarda rahat edebilmeniz için şunu tavsiye ediyorum. Diyorum ki işçilere veya işverene, çalışanlara veya işverene veya da diğer meslektaşlarınıza kim olursa olsun bunlara bir şey söylerken mutlaka sebep sonuç ilişkisi kurun. Çalışma alanında çalışanların baret takmadığı görüldü. Yüksekte çalışma olduğu için işte kafalarına veya baş kısımlarına yüksekte malzeme düşme sonucu zarar vereceği öngörülerek çalışanların sahada baretsiz çalışmamaları işverene tebliğ edilmiştir. Yani mutlaka ki sebep sonuç ilişkisi özellikle de yönetmeli de. Ama şunu da unutmayın, yani oraya ben biraz önce size anlattım işte 7. maddenin 4. paragrafı değil. Dayanağınız yönetmelik olsun ama oraya işverenin anlayamayacağı veya işveren vekilinin anlayamayacağı garip garip şeyler yazmayın. Anlaşılır. Ama yarın size bunu niye yazdın denildiğinde de şuna dayanarak yazdım diyeceğiniz şeyler yazın. Şimdi deftere yazdıklarımızı işveren imzası aldıktan sonra mı diğer nüshaları alıyoruz diye bir soru var. İmzalamazsa ne yapalım diye de iki soruyu birleştirdim. Bu da önemli. Şimdi birinci olarak şu var. Her sayfa işveren evet imzalaması lazım. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekiminin imzalaması lazım. Şunu unutmayın. Birinci olarak bu defter işverene aittir zaten. En azından bir sayfaya imza alın. Birkaç bilirkişili arkadaşla da bunun muhabbetini yapmıştık. En azından bir tane imza bile olsa bu bir imza yeter demek değil yalnız. Lütfen söylediğim yanlış anlaşılmasın ama en azından bir imza bile olsa artık o imza dayanak gösterilebilir. Çünkü neticede bu defter işverene ait. Ya onun muhafaza etmesi, onun koruması ve onun onaylaması gerekiyor. Size tavsiyem sahadan edindiğim örneklerde ilk sayfayı imzaladı. Burada çok bekletmeyin. Kendi nüshanızı alın. İşveren kötü niyetli oluyor. Defter kayboldu diyebiliyor. Yarın sizi koruyacak bir şey varsa bunun içerisinde. Veya da Allah korusun diyelim ki yangın çıktı. Bütün her şey kül oldu. Elinizde hiçbir delil kalmaz. Siz kendi nüshanızı düzgün periyotlarla mutlaka ve mutlaka alın arkadaşlar. Bu şiddetli tavsiyem. İmzalamazsa ne yapmalıyız?
İmzalaması ne yapılacak arkadaşlar? Ben dediğim gibi en azından bir imzalamanız şart. Ama ben ikna dili olarak şunu kullanıyorum işverenlere. Başka yayınlarımda da bunu örnek vermiştim. Ben işveren diyorum ki bak, buradaki bir kusuru tespit etmemek bir hata, bunu yazmamak ikinci hata. Eğer biz bunu deftere yazarsak yarın bir denetlemeye veya bir uyarıya tabi olduğumuzda senin adına da benim adıma da diyeceğiz ki ya biz bu hatayı gördük, deftere de yazdık ama planlamamız içerisine aldık, yetiştiremedik. Veya işte ekonomik yönetmelikler çünkü bunu dayandırıyor. İşte alacağınız önlemler iş akışını etkilemeyecek, işverenin işte ekonomik durumunu zorlamayacak gibi maddelere dayandırarak ne diyoruz? Bak deftere yazmaz isek iki kere başımız belaya girer. Onun için işvereni bununla ikna etmeye çalışın. Yazalım ki biz bu durumu fark ettik ve bununla ilgili plan ve program yapıyoruz diye bir bahane bulun, imzalatmaya çalışın. Yani bu artık sizin yeteneğiniz arkadaşlar. Yani ne diyeyim, kafa atın. Geçen birisi sormuş, imzalama ne abi? Kafa atın. Yani ne yapacaksınız? İkna edeceksiniz. Bunun resmi bir defter olduğunu ve imzalamasa da ona ait bir şey olduğunu ikna edin. Ama siz her halükarda nüshalarınızı mutlaka alın. Şimdi deftere uygunsuzluk yazdıysak sorumluluklarımız ortadan kalkar mı? Ya şimdi ben her zaman dediğim gibi bununla ilgili birkaç videoda da yani henüz daha Türkiye'de hukuk düzeyinde de iş güvenliği alakalı muallak durumlar var. İş yerleri, hakimler, mahkemeler, bilirkişiler, çoğu kişinin kafası karışık ama şunu unutmayın. Noter onaylı defter bizim için en büyük koruyucu etkendir. Risk analizi 2, tutanaklar 3, çalışanlara hazırladığınız işte işe giriş belgeleri, işte eğitim formları, onlar da 4 bana göre. Ama kesinlikle ve kesinlikle noter onaylı defter can simidimizdir. Onun için mutlaka ve mutlaka durumları buraya yazın. Bu bizi koruyacak etkenlerden biridir. Ama tabii ki olaya ve ne yazdığınıza da bağlı. Şimdi bu direkt korur, buna yazdınız arkanızı dönün gidin diyemem ama bizim için en önemli koruyucu etkenlerdendir. Bunu unutmayın. Çünkü noter onaylı ve bunu işveren veya vekili, iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı beraberce dolduruyorlar. Evet, şimdi bir başka soru, bu da bence güzel bir soru. Denetim raporu, orada tam neyi kastettiğini anlamadım ama veya da risk analizi diyelim. DÖF uyarı tutanaklarına farklı mı yazmalıyız? Şimdi şöyle düşünün, bunu üst çatı olarak düşünün. Evet, oradakileri de yazabilirsiniz uyarı ama ben genelde şöyle yapıyorum. Sahada çalışanların kişisel koruyucu donanımları, örnek anlatıyorum. Onun uygunsuz kullandığı gözlendi. Bununla ilgili fotoğraflı uyarı tutanağı hazırlandı. İşverene teslim ve tebliğ edildi. Düzeltmelerin yapılması tebliğ edildi gibi. Yani sizin ona bir tutanak verdiğinizi yazabilirsiniz. Ama zaten tutanak yazdınız buraya. Yani tutanak da yazın ama buraya da bu konuyla alakalı bir tutanak yazdığınızı mutlaka belirtin. Şimdi ne sıklıkla yazılmalı, ayrıntılı mı olmalı diye. Ayrıntılıdan ziyade ne yaptığınızı mutlaka yazın, anlaşılır yazın. Ne sıklıkla yazılmalı arkadaşlar ihtiyaç durumuna göre. Şimdi mesela benim ayda bir kere ziyaret ettiğim yerler var. Mesela işte oraya gidiyorum, az kişi çalışıyor diyelim. Ayda bir kere gittiğimde o ayki çalışmamı yazıyorum. Neler yaptığımı yazıyorum. Ama bazı yer vardır, şantiye ayda 4 kere gidiyorum diyelim veya da sürekli orada duran arkadaş var. Durumlara göre. Yani bunun bir sıklığı yok ama genelde iş akışı. Mesela bazı yerler var, rutin çalışma, fabrika ya hep aynı şeyler yapılıyor. Çok daha hareketli yazılmıyor. Veya da bazı yerler var, sürekli işçi giriş çıkışı var. Oraya her ay gittiğimde mecburen işte bu ay yeni işe giriş yapıldı, tebliğ edildi. Yeni işe giriş yapan çalışanlara video destekli işsağlığı ve güvenliği eğitimi verildi. İşte iş yeri hekimi tarafından ek 2 periyodik muayene formu hazırlandı. Tahliller dayanak alınarak. İşte her ay gittiğinde adam varsa bunu yazarsın. Aynı şeyleri yazmanız sıkıntı değil ama aynı neyi yazdığınıza bağlı biliyorsunuz. Şahıslara direkt uyarı yaptığımızda 3 uyarı hakkımız var. Üçüncüde iş akdi feshedilir. Yani aynı adamı siz işte falanca depoda sorumlu olan kişi uygunsuz işte kişisel koruyucu donanım çalışırken bir yazdınız, iki, üçüncü yazamazsınız. Ama olaylar yani dediğim gibi her ay eğitim veriyorsanız her ay eğitim yazacaksınız. Onda bir sıkıntı yok. Olmazsa olmazları nelerdir? Olmazsa olmazları şu var. Olmazsa olmazlar şu. Ben şimdi dediğim gibi biraz sonra size yukarıdan nasıl ilk sayfa çok önemli bence. Olmazsa olmazları bir defa şöyle söyleyeyim. Olayları sizi koruyacak, orada iş yaptığınızı ispat edecek her şeyi yazın. Bu ay iş yeri ziyaret edildi. Çalışanlara video destekli eğitim verildi. Mesela korkulukların uygunsuz olduğu gözlendi. İşverene uygun korkuluklar yapılması tebliğ edildi. Yani benim her zaman anlattığım kırmızı çizgi dediğimiz şeylerle ilgili olaylar varsa mutlaka bunu belirtin. Eğitimleri verdiyseniz belirtin. Eğitim planı, eğitim çalışma programı, çalışma planı, eğitim programı gibi şeyleri verdiyseniz, yıl sonu değerlendirme raporu verdiyseniz bunları mutlaka buraya yazın. Mutlakalar bunlar. Başka bir soruda işveren harici kim imzalayabilir? Şimdi bir iki kişi arkadaşla da bu konuştuk. Şimdi işveren veya işveren vekili imzalar. İşveren vekili, şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki illa noterden resmi olarak vekilin atanmış olması lazım. Evet, doğrudur. Bazen de internetten basit indirebileceğiniz işveren vekalet yazısı var. Onu işveren ve vekilliği, vekaleti alan kişi, şöyle düşün, adam 5 tane fabrikası var. Her fabrikada gidip imza atacak hali yok.
Oradaki fabrika müdürü, insan kaynakları müdürü gibi kişileri ama vekil atayacak. Bunları imzalama yetkisi var. Arkadaşlar unutmayın, önüne gelen deftere bakayım imzalayayım diye bir şey yok. Ya işveren ya işverenin vekalet verdiği birisi imzalayabilir. Bunu unutmayın. İşverenle sorun yaşamadan nasıl yazılabilir? Yani şimdi burada iki tane soru var. OSGB mi, bireysel mi çalışıyorsunuz? Şimdi işverene mi sorun, bunu ben size sorayım. İşverene mi sorun yaşamak istiyorsunuz? Kanunlarla mı sorun yaşamak istiyorsunuz? Biraz önce gerçi bununla alakalı bir şey söyledim. İşvereni buraya yazmaz isem eğer iki kere kabahatli olursun. Yazmak bu olayın farkındasın demek. Dolayısıyla da yazarsam biz bununla ilgili tedbirler alacağız. Onun için yazdım. Bu yani %50 sizi korur. Gene son olarak da şunu anlatayım. Biraz sonra defterde ne yazdığımı göstereceğim. Şimdi defter yazdığımız şeyler, yaptığımız işler, yapacağımız işler. Yani bugünü yazmıyoruz yalnızca. Örnek veriyorum. Yıllık eğitim planı teslim edildi. Yıllık eğitim programı işverene teslim edildi. Yıllık çalışma planı işverene teslim edildi. Ya da işte bu ay çalışanlara, mesela geçen ay yaptım. Çalışanlar yangından korunma eğitimi verildi. Yangından korunma, yangın söndürme eğitimi verildi. İşte Mart ayında da örnek ver, işte Nisan ayında da çalışanlara işte acil durum tatbikatı yapılması kararlaştırıldı. İşte çalışanlara şu yapılması, şu eğitimin veya da işte İş Sağlığı Güvenliği Kurulu, bu arada kurul defteri de bunun aynı şeyler onun içine geçerli. Bunu da unutmayın. İşte kurul toplanmasına karar verildi. Yani arkadaşlar mevcut olaylar, geçmiş olaylar, geleceğe dair planlarınız, uyarılar, yaptığınız işler, eğitimleriniz, vereceğiniz eğitimler, sahadaki faaliyetler. Ben bunu hep anlatıyorum. En başta başladığımda hep ne yazacağım diyordum ama öyle değil. Gerçekten gittiğinizde her seferinde bir şeyler çıkıyor. Yani işte yaptığınız işler, planlar, sürekli sahadasınız. O gün gördüğünüz aksilikler, işte şunların, şu şu alanların kapatılması işverene tebliğ edildi. Dediğim gibi genelde dili bu şekilde kullanın. Yani aşığınıza mektup yazar gibi de değil. Ama hani Cumhurbaşkanlığına resmi şey de değil. Anlaşılır. Düz, derdinizi anlatacağınız ama kısmen resmi dille, dediğim gibi çalışma alanına girişte yetkisiz kişilerin rahatla girebileceği gözlemledi. Dışarıdan gelen kişilerin zarar görmemesi için giriş kısmına gerekli önlemlerin alınması işverene tebliğ edildi. Bakın anlaşılır ve uyarıcı. Şimdi arkadaşlar son olarak da size dediğim gibi ilk sayfaya ne yazdık onları göstereceğiz. Umut ediyorum yani sorduğunuz soruları cevaplayabilmişimdir. Son olarak da size dediğim gibi ilk sayfaya ne yazdım? Çünkü ilk sayfa çok önemli. Ona bakalım.
Evet. Şöyle bakıyoruz. Dediğim gibi gördüğünüz gibi ismi iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin tespit ve öneri defteri. Burada gördüğünüz gibi şurasını işte bu defteri onaylattığımızda, işte noter onaylattığımızı farz edelim. Noter bu şekilde onaylıyor. Burada şu birinci sayfa kısmını mutlaka doldurun. İş yerinin adı bir kaşe de basabilirsiniz. Şuralarda kaşe ve işte iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, işte iş yeri. Buralarda ya kaşe imza şeklinde de halledebilirsiniz ama buralarda doldurun. Bu dediğim gibi atıl bir defter. Şimdi birinci sayfa bence en önemli şeylerden biri. Bütün yeni başlayan arkadaşlara da bunu söylüyorum. Ben şimdi bir ne yapıyoruz? Tarihi yazdık. İşte 18-12-2021 saati yazdık. Kaçta gelmişiz? İşte 10, 13 mü? Kaçta gelmişiz? Saati yazdık. Gördüğünüz gibi üstünde noter numaraları var. Bir önce arkadaşın sorduğu soruda gibi bunlar onun için yırtılamaz. Sayfa numaraları var. Her sayfanın da bakın şeyi var. Bunun şeyin işte noterin onayladığı numaralar var. Her sayfa nüshalar da dahil onaylı görüyorsunuz. Şimdi ilk sayfaya ne yazarız? Bu çok önemli. Tabii bu benim tarzım. Yani illaki bunu yazmazsanız karışmam değil. Bu benim tarzım. İş yeri ziyareti yapıldı. Öncelikle bir, şimdi yeni başladığım bir yer olduğunu düşünüyorum. İş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminin İSG katibi üzerinden girişleri yapılıp onaylandı. 2. İşveren ile birlikte iş yeri gezildi. Yani bir gezdik iş yerini. 3. Bu önemli olanlardan biri. Çalışan temsilcisi seçim için ilan yapıldı. Bununla ilgili işte çalışan temsilcisi seçilecek. İlgili uyarılar asıldı. İşte ilanlar asıldı. 4. Risk analizi ekibi oluşturulması ve eğitimleri için çalışma başlatıldı. Vallahi yazım biraz kötü, onun için de okuyorum. Yani çünkü bir iş güvenliği uzmanı noter defter evet ama en önemli aparatlarından biri nedir? Risk analizi. Ne yaptık? Risk analizi ekibinin oluşturulması ve eğitimleri için çalışma başlatıldı. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Gerekli çalışma planlamaları yapıldı. Bununla ilgili tüm çalışmaları için uygun ortam oluşturulması, iş veya da işte uygun kişilerin belirlenmesi işverene tebliğ edildi. 5. İşverene tarafımıza yeni işe giriş yapan, ben bakın şu 5. madde çok çok önemli. Özellikle şantiyelerde çalışan, sorumlu olan arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. İşverene tarafımıza yeni işe giriş yapan çalışanların bilgilendirilip gerekli iş sağlığı güvenliği eğitimlerinin verilmeden sahaya alınmaması tebliğ edildi. Burada ne diyoruz? Yani işe giriş yapan birisi bizim tarafımızdan eğitim verilmeden asla fabrika veya şantiye fark etmez işe alınmayacak. Bakın bu çok önemli. Bunu mutlaka kendi dilinize göre, bu benim tarzım. Mutlaka ve mutlaka tebliğ edin.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben bunu mutlaka yani yazarım bütün şeylerde, özellikle baş tarafa. Ayrıca şunu da yazmanızı tavsiye ederim. Rutin işler dışında, ya şöyle düşünün, orada işte standart bir üretim var. Bunun dışında özel ve riskli işler varsa eğer bunların tarafımıza mutlaka bilgilendirme yapılmalıdır. Yani burada şunu diyoruz. Şimdi rutin işler var. Ben zaten aylık ziyaretlerimi yapıyorum ama ya bugüne özel çok özel bir çalışma var. Hiç burada yapılmayan yüksekte çalışma olacak mesela. Dışarıdan işte bir fabrikayı düşünün. Dışarıdan falanca ustalar gelecek. Elektrik tesisatı çalışması yapacak. Yüksekte çalışacak. İşveren diyoruz ki rutin işler dışında özel ve riskli işler tarafımıza mutlaka bilgilendirme yapılmalı. Biz buna destek verelim diye. Dediğim gibi bu başlangıç yazısı, yıllık eğitim programı ve yıllık çalışma planı işverene teslim edildi. Ya arkadaşlar birçok şey gene yazılabilir. İlk ziyarette giriş kısmını yaptığınızı düşünün. Şu da olabilir. Her şey hazırmış. 8'e yazın. İşte çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri video destekli olarak verildi. Ya bu da çünkü ilk yapmanız gerekenlerden biri. 9. Çalışan temsilcisini de hemen diyelim ki seçilmişti zaten veya mevcutta var. Daha önceki hazırlamış. Risk analizi ekibi ile birlikte saha dolaşılarak 9. Risk analizi ekibi ile birlikte saha dolaşılarak risk analizi için ön çalışma yapıldı. Sonuç arkadaşlar bu atılabilir ama ben size özellikle şu 5. maddeyi işverene tarafımıza bilgi verilmeden SGK girişi olmayan, iş güvenliği, iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri verilmemiş hiçbir çalışanın sahaya almaması tebliğ edildi. Bunu mutlaka tebliğ edin. Çünkü bizden habersiz yarın gelecektin, öbürsü gün gelecektin değil. Bir de arkadaşlar en sonunda ne yapıyoruz? İş yeri hekimi, işveren ve iş güvenliği uzmanı kaşe imza. Dediğim gibi işveren veya vekili, bunu da unutmayın. İmza atıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi 3 nüshayı arkadaşlar 3 nüshadan oluşuyor. Arkalarda çıktı. Gördüğünüz gibi bakın araya kağıt koyduk. Bunlar otokopili denilen bir şey. Alta kopyası geçiyor zaten. Diyelim ki bu benim. Koparıp alıyorum. Bu da iş yeri hekiminin. Mutlaka alın arkadaşlar. Mutlaka alın. Hiç kimsenin iyi niyetine bırakmayın. Bir aksilik olur. Arkadaşlar yani inşallah faydalı olmuştur. Ayrıntılı anlatmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize kazasız ve mutlu günler diliyorum.